Herkese merhaba arkadaşlar, ben Akif ve bugün sizlerle arkadaşlar başlıktan da anlayacağınız üzere bugün sizlerle çekiliş yapacağım arkadaşlar. Evet, çekilişimizde size bir film vereceğim arkadaşlar. Film yanımda şu an. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Gamer Oyuncu. Arkadaşlar sizle, size ciddi söylüyorum. Daha ben bile izlemedim filmi. Yani şu videoyu yapmak için buna yani bunu bayağı aradım evde. İzlememiştik. Önceden almıştık arkadaşlar. İzlememiştik ama bayağı aradım şu videoyu yapmak için arkadaşlar. Evet, Gamer Oyuncu. Filmin ismi Gamer Oyuncu. Şu anda size ters gözüküyor ama e, aynadan yapayım diyecektim. E, olmuyor. Her neyse arkadaşlar. E, yani çekiliş yapacağız. E, çekilişi nasıl yapacağız? Yorumlara abi beni yaz diyeceksiniz. <clears throat> Yorumlarda e, sizin tabi bana abone olanlardan seçeceğim arkadaşlar. Film mükemmel bir filmdir yani. Daha ben izlemedim de mükemmel film. Hatta şey oynayacağınız en kanlı canlı oyun bu film. Arkadaşlar yabancı bir film. Yani mükemmel. Türkçe dublaj. Türkçe dublaj ne dublajı? Türkçe dublaj arkadaşlar. Ee, C D, C D ile birlikte arkadaşlar ben şöyle açayım da. Arkadaşlar C D'ye bir şey yazmadım. Şöyle bir C D arkadaşlar. Ee, C D'ye daha bir şey yazmadım. Her neyse arkadaşlar. Çekilişte abi beni yaz diyeceksiniz. Yo, ne abi? Beni yaz diyeceksiniz. Ee, açık, açıklamalar kısmı değil. Yoruma beni yaz diyeceksiniz. Ee, yorumlarda da ben seçeceğim arkadaşlar. Seçmeyeceğim. Çekiliş yapacağım. Adı üzerinde yani çekiliş. Ee, kağıtlarınızı yazacağım arkadaşlar. Çekilişi de gözünüzün önünde yapacağım. Kim çıktı? Evet arkadaşlar. E, çıkan kişi bana Facebook'tan arkadaşlık isteği yollasın. Ve bana ev adresini söylesin. Ben kendim verebilirsem vereceğim. Veremezsem de arkadaşlar e, kargo ile yollayacağım. Her neyse. E, yorumlar kısmına tekrar söylüyorum arkadaşlar. Yorumlar kısmına beni yaz diyorsunuz. Aboneler arasından seçiyorum. Bana abone olanlardan seçiyorum arkadaşlar. Beni yaz diyorsunuz. Ve ben de çekilişi yapıyorum arkadaşlar.
Ee, açıklamalar kısmına arkadaşlar Facebook adresimi yazacağım. E, Facebook adresini demişim. Facebook ismimi yazacağım arkadaşlar. Veyahut da linkini atabilirsem linkini atacağım. Yani öyle. Ee, ben çekiliş yapacağım. Videoyu atacağım. Ve siz de arkadaşlar ev adresini, yani siz derken e, şanslı kişi, o çektiğim kişi Facebook'tan bana arkadaşlık isteği yollayacak. Ve ben de ondan ev adresini alacağım arkadaşlar. Ve yollayacağım ona. Evet. Ya kargoyla ya da kendim. Her neyse arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Yu, e, videoyu beğenmeyi unutmayın. Ve yorumlar kısmına beni yaz demeyi unutmayın arkadaşlar. Ve herkese bay bay.